on üç on dokuz Haziran iki bin yirmi iki Burç Yorumları. Sevgili Koç burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında finansal konularda önemli bir başarı, önemli bir gelir ve kendi istekleriniz için harcamalar gündemde olabilir. Süregelen sağlık sorunları için tedaviler alabilir, bu yolla harcamalar yapabilirsiniz. Bazı grup ve ekiplerde liderlik, öne çıkma gibi fırsatlar elde edebilirsiniz. Egonun ve bencilliğin esiri olmak, kibir ve baskın tavırlar ise haftanın güzel fırsatlarını kaçırmanıza neden olabilir. Adaletli davranmaya, objektif olmaya gayret etmelisiniz. İlişkilerinizde dengeli gitmeli ve fevri davranmaktan kaçınmalısınız. Sevgili Boğa burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında geleceğe yönelik planlarınızda köklü değişimler olacağa benziyor. Artık eskiden çok arzuladığınız şeylerin o kadar da önemli olmadığına karar vermiş gibi gözüküyorsunuz. Bu durumda ne istediğinizi iyice düşünmeli ve kendinize uzun vadeli yeni hedefler koymalısınız. Planlarınızı yaparken aile bireylerinizin ve yakın dostlarınızın da fikirlerini almalısınız. Bu hafta ummadığınız bir zamanda sevdiğiniz insan yardımınızı isteyebilir, hazırlıklı olun. Fırsat yakalayacağınız bir durum önünüze gelebilir. Yaşamın size açtığı kapıları değerlendirme zamanı. Sevgili ikizler burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında geçmişte kalan beklemediğiniz bir kişiden dönüş alabilirsiniz. Anlık duygu ve düşüncelerle pişman olacağınız sözler sarf etmemeye dikkat etmelisiniz. Bu hafta yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz. Daha sakin, kontrollü olma zamanı. Sosyal ortamlarınızda değişimler yaşanıyor. Küslük yaşadığınız kişilerle tekrar bir araya gelebilir, barışabilirsiniz. İlişkilerinizin geleceğini görmek sizin için daha önemli bir hale gelebilir. İdeallerinizin ve hayallerinizin peşinden gitme arzusu artabilir. Sosyal medyada öne çıkabilir ve yeni projeler içinde olabilirsiniz. Sevgili Yengeç burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında haftanın ilk günü hedefleriniz ve planlarınızı uygulamaya koyma noktasında harekete geçebilirsiniz.
Salı günü bir süredir gelecek planlarınız ve bekleyişler gündemde iken artık sonuç alma, harekete geçme ve yeni ortamlar, yeni gruplar gündeminizde olacak. Hayatınıza farklı alanlardan yeni insanlar girebilir. İlişkilerde kalıcı başlangıçlar, kalıcı adımlar ve uzun vadeli ortaklıklar karşınıza gelebilir. İnsanlardan destek ve fayda görebilir, kazan ve kazan durumları yaratarak hem iş hem ilişkilerde kazançlı çıkabilirsiniz. Sevgili Aslan Burçları, on üç on dokuz Haziran haftası duygusal ve hassas olacağınız bir hafta olacak. Karşılaştığınız olaylar ve kişiler bilinçaltınızı uyandırabilir ve alıngan bir tavır içine girebilirsiniz. İsteğiniz yükselirken beklentileriniz de artıyor. Kendinizi ve başkalarını zorlamasanız iyi olacak. Bilinçaltınızın derinlerinden yükselen istekler dikkatinizi dağıtabilir ve kafanız karışabilir. Dikkat gerektiren işler yaparken tedbirli olmanız gerekiyor. Aşk hayatınıza çarşamba gününden sonra büyük renk katacak bir olay olabilir. Siz de hazırlıklarınızı buna göre yapabilirsiniz. Sevgili Başak Burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında parasal ihtiyaçlarınız artmış olabilir ve yapabileceğinizden daha büyük beklentiler içinde olabilirsiniz. Beklentilerinizin yarattığı gerilimi çevrenize yansıtmaktan kaçının. Özellikle kalbinizdeki kişiye karşı daha ilgili ve anlayışlı davranmanız gerekiyor. Çarşambadan sonra hayal gücünüzü uyandıran gelişmeler olabilir ve ideallerinizi gözden geçirebilirsiniz. Duygular yerine akılcı bir tavır içine girerseniz, sorunlar ile başa çıkmanız daha kolay olacak, sonradan pişmanlık duyacağınız davranışlarda bulunmaktan kaçınmalısınız. Sevgili Terazi burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında planlarınızda, gündeminizde ani değişiklikler olabilir. Hızlı ve hareketli bir hafta sizleri bekliyor. Aşk hayatı, iş, eğitim, ticari konularda, seyahatler ve yeni tanışmalar açısından moralimizi yükseltici gelişmeler geliyor. Maddi konularda yapacağınız girişimler daha önceden çok farklı bir yatırım alanında olabilir. Ekonomik olarak durumunuz düzelmeye başlayacaktır. Çalışanlar için zam ve terfi gibi yasal süreçlerden gelen maddi kazançlar gündeme gelebilir. İlahi adaletin kazanç ve kayıpları önünüze gelebilir.
Sevgili Akrep burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında iş, eğitim hayatınızda çok efor sarf etmeniz gereken bir dönemde olacaksınız. Yer yer sinirlerinize hakim olmakta zorlansanız da emek verdiğiniz her projede veya işte sonunda zirveye çıkacaksınızdır. Fakat bunu hak etmek için önce baya bir yorulmanız gerekecektir. Yoğun ve yorucu tempolardan sıyrılmak isteyeceğiniz, dinlenme ve kısa tatillere ihtiyaç duyacağınız zamanlar olabilir. Geniş kitlelere hitap eden iş ve projeler ile adınızı duyurabilirsiniz. Üzerinizde baskı duygusu yaratan durumlar ve olaylara karşı özgürleştiğinizi hissedeceksiniz. Sevgili Yay burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında cesaret ve şans sizden yana olacak. Uzun zamandır yapmayı planladığınız ancak yapmaya fırsat bulamadığınız bir aktiviteyi yapma şansı bulacaksınız. Bir süredir başka insanların dertleri ile ilgilenmekten neredeyse kendinizi unutmuştunuz. Artık biraz da kendinize vakit ayırma zamanı. Bu hafta yakın arkadaşlarınızla buluşup eğlenceli aktiviteler yapabilirsiniz. Duygusal açıdan yoğun bir dönemdesiniz, kalbinizdeki insana biraz daha yakın davranmalısınız. Enerjik ve yoğun bir hafta sizleri bekliyor olacak. Sevgili Oğlak burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında yaptığınız işlerde oldukça başarılı olacaksınız. Bu hafta açılan bazı konular sizi olumsuz etkileyebilir. Geçmişten gelen ve çözülmemiş olan meseleler yeniden gündemde olabilir. Bir süredir gündeminizdeki konuların arka planını öğrenebilir, daha önce fark etmediğiniz detayları keşfedebilirsiniz. Stresli ortamlardan uzak durmalısınız. Beraberliği olmayanlar, etrafınızda size ilgi duyan birden çok aday olabilir, bu kişiler arasından seçim yapmanız gerekebilir. Kalbinizi dinleyerek yolunuza devam etmelisiniz. Sevgili Kova burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında altıncı hissinize güvenerek hareket etmelisiniz. Biraz iç sesinizi dinleyin. Karşınıza çıkacak bazı zorluklar, hatta terslikler olabilir. Bunların üstesinden geleceksiniz. Kendinize sık sık hayatınızdaki güzel şeyleri hatırlatmanızda ve bunlar için mutlu olmanızda fayda var.
Hedeflerinize ulaşabilmek adına şartları zorlayabilir ve daha mücadeleci olabilirsiniz. Beraberliği olanlar, partnerinizin size yapacağı bir sürpriz keyfinizi yerine getirecektir. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişi bu dönemde çevresine sizi soruyor olabilir, bu konuyu biraz araştırabilirsiniz. Sevgili balık burçları, on üç on dokuz Haziran haftasında sosyal çevrenizde küslük ve barışmalar yaşanabilir. Bazı ortamlardan çekilebilir ve yeni ortamlara dahil olabilirsiniz. Bu hafta boyunca ilişkilerde derinlik, samimiyet ve dürüstlük çok daha önemli ve belirleyici olacak. Bu sebeple sağlam ilişkiler ayakta kalmaya devam edecektir. Perşembe ve Cuma günleri finansal konularda isteklerinize kavuşabilirsiniz. İlişkilerde ise kıskançlık, kontrol ve inatçılık şartları zorlayabilir. Estetik değişimlerden, teknolojik alet alımlarından kaçınmaya çalışın. Arızalanan aletleriniz ve araçlarınızla ilgili tadilat ve tamiratla ilgilenebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.